Selamünaleyküm. <clears throat> Amazon'dan kamera aldım. Bir bakalım. Bu şekilde güzel bir paketleme. Tapo marka. Bu hafıza kartı da göndermişler sanırım. Ekstra olarak hediye mi artık bilmiyorum. Şimdi bir açalım. Kameranın modeli bu <clears throat> C211 olması lazım. C211 modeli 2K 3 megapiksel. 9 liraya aldım. Artı bir de hafıza kartı 64'lük göndermişler. Güzel yani, bunu beklemiyordum. Bu fiyata çok iyi. Kameranın faturası da var. Amazon'a teşekkür ederim. Çok iyi yani. Hiçbir yerinde bir şey yok. Özenle gönderilmiş. Bu şekilde. Şimdi bir açalım bakalım. Evet, açtığımızda bu şekilde. Bu dördüncü kameram benim zaten. Kutu açılışı. Aynı. Kağıtlar devam ediyor yine. Değişen bir şey yok. Şarj cihazı. Bunu monte etmek için bunlar da dübelleri. Kameramızı alalım. Bunları bir kenara koyalım. Bismillah. Evet, işte bu. Bu siyah modeli bu şekilde. Kablosu bayağı uzun bunun zaten. İlk taktığınız zaman bu şekilde kendini kalibresi etmesi lazım. Şu şekilde kendine dönüyor. Tekrardan kalibre ediyor kendini. 360 derece dönüyor.